Oo, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun. Başsavcım Abdülhey de gelecek dediydi ya, ne zamandır görmemişim. O nerede?
Bir arkadaşı rahatsızlandı. Onu ziyarete gitmek zorunda kaldı.
Öyle mi? Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bizim başsavcımla hukukumuz çok eski. Doğuda insanlar devletin adını anmaya korkarken biz başsavcımla büyük mücadeleler vermişiz.
Sizin isminizi duyan herkes vatanınıza, milletinize bağlılığınızla sizi anıyor. Yaptığınız mücadelenizle sizi yüceltiyorlar.
Sağ olsunlar.
Haşim ağam, seninle mücadelemizi burada İstanbul'da birlikte sürdürmek isterim. Vatan millet düşmanları burada cirit atıyorlar.
Nerede atmıyorlar ki canım kardeşim? Nasıl bir mücadeleden bahsediyorsun?
Devletin yasal olarak yapamadığı mücadeleden.
Yani sen gayri nizami bir harpten bahsediyorsun, öyle mi?
Tam olarak öyle değil.
Eğer öyleyse ben o işin içinde olmam. Ben aşiretimi yirmi senedir bu işin dışında tutmuşum ki bana da, ismime de, insanlarıma da laf gelmesin. Çok şükür başarmışım da.
Ben sana laf getirecek bir şey teklif etmiyorum.
Sen bizim ismimize, çevremizdeki insanlara bir laf geldiğini ya da yanlış bir iş içinde olduğumuzu hiç duydun mu Haşim Ağa?
Vallahi hiç duymamışım. Ben de sizin mertliğinizden, hizmetinizden başka bir şey demedim. Hatta kan davalımla ortaklık yaptığınız duyulunca bazıları dedi ki onlar bizim düşmanımız. Hepsinin sesini kesmişim. Onlar vatan millet için çalışıyorlar demişim.
Eksik olmayın.
Memduh aile sıkıntınızı bugün öğrendim. Şaşırdım açıkçası. Bu kadar köklü iki ailenin...
Buraya bizi barıştırmaya geldiysen hiç zahmet etme. Ne sen bizim ağzımızın tadını boz, ne biz sana bir yanlış laf edek.
Haşim Ağa, sen Polat Alemdar'ın bir işe el atıp da çözemediğini duydun mu? Küslükler bitecekse, kan duracaksa, yanlış bir laf duysam da olur, ağzımın tadı bozulsa da olur. Sizin gibi büyüklerin birbiriyle hasımlığı ancak düşmanlara yarar sağlar.
Bizimkisi yüz yıllık bir kördüğüm. Sen kalkmışsın bir günde çözeceksin öyle mi? Hele sen diyeceğini de ondan sonra bu kördüğümü nasılsa konuşuruz.
Şimdi kör düğümü çözmek var, bir de kör düğümü kesip atmak var Haşim Ağa. Bazen bıçağı vurmadan ip çözülmez. Buna bizden iyi bıçak atacak bulamazsınız. Sen de Memduh'a da.
Doğru söylersin. Memduh Ağa'nın aşireti oğlumu kaçırmış. Bu işin içinde var mısınız yok musunuz? Bunun için mi geldiniz buraya?
Bir yanlışlık var.
Doğru. Bir yanlışlık var. Memduh'un yaşaması büyük bir yanlışlık. Kahvenizi içtiniz. Misafirsiniz. Size burada kimse yanlış bir şey yapmaz. Kalkın gidin.
Senin bize içirdiğin kahvenin hakkı için oğlunu sana sağ salim geri getireceğim. Her kim almışsa. O saatten sonra aranızda hakem olacağım. Bir yanımda seni, bir yanımda Memduh'u göreceğim Haşim Ağa.
Ahmet'im benim tek oğlumdur. Kılına zarar gelirse dünyayı yakarım. Kılına zarar gelmeden burada olursa onu yanıma getirene dünyayı veririm.
Dayı, müsait misin?
Neye müsait miyim?
Dayı, özür dilemeye geldim.
Ya sen niye özür dileyeceksin? Seninkinin yüzü tutmuyor, sana mı özür dileti?
Yok dayı, yani tavşanım zaten perişan. Çok üzgün.
Kimin kimin?
Ay özür dilerim dayı. Ben Cevher'e kendi aramızda tavşan diyorum da.
Ya sizin nasıl bir dünyanız var anlamıyorum ki. Kızım, saçının kılı ağarmış herife. Ya illa bir hayvan diyeceksen porsuk de, aslan de, öküz de. Yeri geldi eşek de. Tavşan nedir ya?
Dayı şirin diye öyle söylüyorum. Şirin değil mi?
Çok şirin çok.
Dayı hep bizim yüzümüzden oldu. Özür dileriz. Ya hayat da çok üzgün. Diyor ki dayım bize gelse, içli köfte yapsak, gönlünü alsak.
Gelmeyeyim.
Dayı benim hatırım için gel.
Senin hatırın için de gelmeyeyim. Şşş, git hele o tavşanla kekliği çağır bana gelsin. Tavşan ya.
Dayı akşam gideyim içki mi?
Çözün kayışları.
Dayı?
Hele çıkarın kayışları.
Kadere dedim ki biz gelmeyiz. Ama demek canın çiğ köfte çekti öyle mi?
Canım tavşan çekti.
Tavşan nereden çekti ki dayı? Seni sevmezsin.
Sevmeyeyim. Doğru. Hele o kayışlarla bir bizi iyice bitti gün.
Niye dayı? Biz yümüyük ki birbirimizi çırpık ha.
Niye? Tavşan olusun. Biraz da yün ol. O da hayvandan çıkma.
Dayı ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamayayım. Vuran mı?
İmdat. Dayın tavşan, sen tazı. Ona göre.
Ne vurursun la edepsiz?
E dayım emretti.
E ben de dayınım senin.
Git. Tavşandan dayı mı olur? Lan siz beni daha ne kadar rezil edeceksiniz? Evde tavşancılık oynamışsın. Benim adamım tavşan olayım. Aslandan aşağı hayvan olacak. Ulan ulan.
Ya dayı... Ne? Ne vurursun la şerefsiz?